Evet arkadaşlar, bugün Move Masters oynayacağız. Bugünkü oyunumuz daha yeni indirdim. Ama oyun çok güzel yani. Oynayabilirsiniz. Rakibinize ya ok, değişik şeyler atabilirsiniz. Mesela şu anda benim ok atışım var. Onun ise şu anda tabela atışı var ama ilk önce size gösteriyor, yoksa yapamıyorsunuz. Bakın şimdi bir üstünden atarsam hiç gitmeyecek. Ama bak, iki kez üst üste vurdum. Şimdi, en güçlü vuruş. Bunu da vurmayı başarırsam <clears throat> şey olacak. Adamın işini bitireceğim. Bakın vurdum. Adamın işi bitti. Bu oyunda ok atıyorsunuz. Ve dediğim gibi başka şeylerde. Mesela <clears throat> kutu açtığınızda adam çıkabilir. Para çıkabilir. Bakın bu adamı ben çok seviyorum. Adamın özelliğini de göstereyim şimdi. Şarha karşı, buna karşı. Ama şarha dikkat edin. Onun attığı şey aşırı güçlü. Bakın bu yönden bir atış yaptım. İstediğim yere patlatıyorum. Yani patlatarak <clears throat> adamı yenebiliyorsun. O öyle bir özelliği var. Ama bunun mızraklarına sakın yakalanmayın. Çünkü o kadar <clears throat> güçlü ki suyla patlatıyor yani. Adamı yere serme özellikli. Arkadaşlar bugün başka bir oyun daha oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi vurduğu yerden su püskürtüyor. Ama biz bunu yapamıyoruz. Neden diye sorarsanız adam bize çıkmadığı sürece biz ona bir şey yapamayız. Ama eğer adam size çıkarsa bunun için sevinin. Çünkü bu adamın özellik seviyesi, atış mesafe tekniği ve kart patlatma özelliğiyle aşırı güçlü bir adam. Ama bu köpek balığı adamı şu anda aşırı kötü bir adam. Yani gördüğünüz üzere bir atışta bayağı can götürdüm.
Bu özelliğini seviyorum. Veya bakın, kaçırdığınız, patlattığınız anda rakibinize geliyor. Rakibiniz eğer sallanırsa anlarsınız ki final atışını yapacaksınız. Bunu yaptığınız anda çok dikkatli olacaksınız. Ya vuracaksınız ya da vurmadığınız anda ölecek. Böyle bir oyun. <clears throat> Size başka bir oyun daha tanıtacağım. O oyunumuz biraz daha güzel. Yani nasıl söylesem, çok iyi bir oyun. O oyunu da indirebilirsiniz. Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Bakın, gene Char'la oynuyorum. Bu adam nedense mızrak atıyor. Ama öyle böyle bir mızrak değil. Ha, bazılarını sorar. Neden öyle üçlü mızrak atıyor da suyla patlatıyor diye. Su canlısı çünkü. Gördüğünüz üzere bir köpek balığı. <clears throat> Ama vuruş atış teknikleri de süper bir adam. Bakın. Ben onu neresinden vurdum? O beni nereden vurdu? Ama şöyle bir şey var. Vurduğun yerden istemediğin kadar can götürtebiliyorsun. Bu özellik bu oyunda hep var. Ama isterseniz rakibinizi ya <coughs> işini bitireceksiniz, sonra patlar. Ya da <clears throat> biraz daha ileri seviyeye gittiğinizde belki siz de <clears throat> bu oyundaki, <clears throat> yani siz bu oyundaki tüm adamları toplayabilirsiniz. Ama oyunda şöyle bir şey var ki
Player one, choose.
Alamayacağımız bazı adamlar var. Bunlar aşırı kötü ama ben bu kart adamını daha çok seviyorum. Patlatıyor çünkü. Bu özelliğiyle daha iyi. Mesela şimdi Doktor Sick'le oynuyoruz. Ama Doktor Sick benim karşıma önceden de çıkmıştı. Anneannemin telefonunda da yüklü. <clears throat> Onun da telefonunda bu adamla karşılaşmıştı. Kart adamıyla onu tam hedef indirebiliyordum. Ama bu adam şöyle bir şey ki bacaktan iğne yememeye çalışın. Özellikle de bacaktan. Çünkü bacaktan olduğunda içeri bir madde enjekte ediyor gibi bir ses çıkar. Bu <clears throat> o adamın özelliklerinden bir tanesi.
Arkadaşlar siz veya patlatmadan önce bekleyebilirsiniz. Veya dibindeyken de patlatabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. <clears throat> Bakın. Adamın bir hamleyle işini bitirmek üzereyim. Adam bir daha da şey yapamadı. Bakın kalkamıyor. Zor yürüyor adam. Zor ayakta duruyor. Bu patlayan kartçı adam aşırı güçlü bana göre. Bazen böyle bir şey ekranınıza çıkabilir. Ama siz hiç merak etmeyin. Ay, adamı yendiğiniz anlamına gelir. Aslında o gereksizdi. Ekranda hiçbir yere tıklamazsanız o kendiliğinden gider. Başka adam almamı istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı <clears throat> ve bildirimleri açmayı unutmayın. <clears throat> Siz bu oyunu sevdiyseniz veya başka oyun videosu çekmemi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenin. Bakın ateşli kamçı ya. Şöyle bir hiç özelliği olmayan bir şey var. Hepimizin bir hareketi var. Yani herkesin. Ben bir kere bir çöpçüyle karşılaştım. Ama o çöpçü aşırı zayıftı. Ama beni yendi mi pek hatırlamıyorum. Daha dündü çünkü. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ya atışınız ters gider, adamı vuramazsınız <clears throat> ya da vurabilirsiniz. Böyle bir ihtimal de var. Her türlü şey yapabilirsiniz. <clears throat> Ve paramız yeterse 3000'lerde 7000'lerde <clears throat> lirası olan adamları alabilirsiniz. Bu adamlar size daha çok avantaj sağlayacak. Hepsinin özellik seviyesi güçlü. <clears throat> Arkadaşlar bu oyun yani benim çok hoşuma gidiyor. Bakın <clears throat> adam da atışını yapmadan bana hareket yapıyor. Gördünüz mü? Ama kendisi kaybedecek. Çünkü onun atış seviye güç <clears throat> vuruş özelliği çok düşük. Bakın ben onun ne kadar canını götürdüm, o benim ne kadar.
Gördünüz mü? Az az götürüyor bu adam. O yönden bir <clears throat> şey var. Ha, sen kaybedeceksin derseniz <clears throat> artık muhtemelen o adamın kaybetme seviyesi yükseldi. Çünkü benim adamımı öyle bir kızdırdı ki. <clears throat> Bir de hareketler yapıyor. Bak. Arkadaşlar, bu oyun rakibinizi yenmen için tasarlandı.
Headshot.
Bakın, bir vuruşta finish'ıma çıktım.
Finish him.
<clears throat> Vuruşu da tam atarsam oldu mu, olamadı. <clears throat> Arkadaşlar, bu <clears throat> videomuzda biz kazandık ve videomuzun sonuna geldik. <clears throat> Bizi beğenmeyi, abone olmayı ve videoya <clears throat> yorum atmayı unutmayınız. Bizden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.